Herkese merhaba. Bosch çamaşır makinesi kullanım bilgisini vereceğim. Detaylarını anlatacağım. Modelini de açıklama kısmına gireceğim. Oradan kontrol edebilirsiniz. Evet, deterjan haznesinden başlıyorum. Ortadaki düğmeye basıp çıkarttık. Bu şekilde. Ana yıkama, yumuş ön yıkama. Bu kısımla ilgili sıvı olursa bu kapak indirilir. Burada da metrajlarımız var. Toz olursa bu şekilde olacak. Yerine yerleştirirken orta kısma basıp çıkartıyoruz. Tekrar basıp yerine takabiliyoruz. İptalde kapalı, iki tarafa da çevirebiliyoruz. Her programın otomatik programları ayarlı. Sadece sağdaki düğmeye basıp çalıştırmamız yeterli olacak. Pamuklar beyazlar için geçerlidir. dokuz kilo. Eko kırk ile altmış arası dokuz kilo. Renkliler dokuz kilo. Sentetik programı ve diğer programları getirdiğimiz zaman, kapağını açtığımız zaman saatten sonra ekrana kaç kilo koyacağımız, yani bütün programları dokuz kilo yıkamıyor. Bir de ilk üç programın süresi uzun olduğu için, dokuz kilo olduğu için süreleri de uzun. Bu programlarda suyu geç alır. Yani sensörle çalıştığı için, kiloyu tarttığı için geç çalışıyor. Bilginiz olsun. Sentetik programına getirdim. Sıcaklık ayarını buradan değiştirebiliyorsunuz. Sıkma devri, saat erteleme, ek durulama, ön yıkama ve süre kısaltma. En sonunda da başlatma düğmemiz. Bittikten sonra uyarı kendi veriyor. Sentetikte polar tarzı, yünlü elde yıkanacak el işareti mevcut. Süper kısa on beş dakika ve otuz dakika. Yani günlük bir kıyafeti bu programda otomatik ayarlayabiliyorsunuz. Yani az bir eşyanız varsa ayarlayabilirsiniz. Mix günlük renkli veya beyaz kıyafetler için kullanılır. Sıkma devri harici, yani bittikten sonra sıkma devrini kullanabiliyoruz. Durulama ekstra olarak geçiyor. Harici olarak durulama ve sıkma yapabilirsiniz. Tambur temizleme yeni makinelerimizde mevcut. üç ayda veya altı ayda bir yapılır. Hassas ipekler ipek tarzı veya iç çamaşır kıyafetleri için geçerli. Hassaslığını bozmaması için, karıştırmamak için. Spor giysileri, kot renkliler, gömlek, bluz, alerji ve çocuk kıyafeti için geçerli. Bittikten sonra kapatıyor programı. Uyarı verdikten sonra eğer siz buradasınız, evdeyseniz kapalı programa getirip kapatabilirsiniz. Genelde yorgan veya gömlekler, perdeler hangi programda diyor. Gömleği perde programında veyahut da hassas ipeği bu programda perdeleri yıkayabilirsiniz. Yorganlar için de pamuklu programını yorgan için kullanabilirsiniz. Yani sıkmayı tamamlamayabilir. Elyaf tek kişilik olması gerekiyor bu takdirde. Kıyafetleri belli bir cisme göre ayırırsanız daha iyi olur. Hem kırışık hem de yırtma ve farklı bir zarar görmemesi için bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum.
Çamaşır makinemizin modeli ve artıları burada tüketimle ilgili olan bilgileri yazıyor. Sağ tarafta bize verilen burada pompa kapağı var. Burayı açtıktan sonra yerinden çıkartabiliyoruz. Buradaki aparatın özelliğinden bahsedeyim. Eğer burada makine bu kapağı açmadan önce burayı çıkartıp tapayı çıkartıp suyu boşaltıp kapağını kapatıp ondan sonra bu kapağı açıp üç ayda ve altı ayda bir temizlememiz gerekiyor. Eğer ya da makine E on sekiz veya E otuz altı uyarısı veriyorsa makine ile ilgili suyu boşaltmıyor demektir. Bu kontrolü yaptıktan sonra eğer içerisinde yine bir şey varsa servis çağırıp kontrol ettirebiliyorsunuz. Yerine takarken burası geçtikten sonra bu kapağı oturtup tekrar bu şekilde kapatıyorsunuz. Yeni makinelerde bir takım özellikler var. Buraları su, e, arada bir ya da haftada birkaç kere temizlememiz gerekiyor komple. Bir de kazanı çevirirken çevirdiğinizde böyle bir yere takılıyor gibi, gibi geliyor. Bu da normaldir. Bilginiz olsun. Kapağımız da sert kapıdan ama sağlamlık